Arkadaşlar Benim Hobi Dünyam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biberiye dikeceğiz bahçemize. Annem şu an onun yerini hazırlıyor. Arkadaşlar biz dip dibe diktik ama çimlendikten sonra bunları ayıracağız. Karımızın şöyle göstereyim. Orada rokalar, soğanlar, sarımsaklar. Bakın. Biraz önce buraya da marul dikti annem. Şurası şimdilik boş. Bu karığımız komple yeşillik olacakmış. Şöyle göstereyim. Bakın.
Rokalar taze taze. Annemin soğanlar burada. Bir yandan da diğer daha henüz olmayan karığımızda sinirli ot. Bakın. İstanbul pezlikleri, acı marullar. Bakın sinirli ot burada daha büyük. Arkadaşlar şimdi de nanelerimizi dikeceğiz. Bu videolarımı hep ardı ardına ekleyeceğim. Bahçemizin bakımını böylece siz izlemiş olacaksınız. Bunları halam getirdi. Şöyle. O da bizim için ot toplamış. Çok da güzel koktu şu an nane. Bakın şu tarafı şöyle geçeyim. Nasıl diktiğimizi gösterelim. Nane komple burayı kaplar arkadaşlar. Çok çabuk yayılır. Hiç buradan da bitmez. Biraz sonra size komşumuzun nanelerini göstereyim.
Da yabani
İkisi ne kadar farklı. Bakın yabani olan biraz daha böyle koyu griye dönük. Yeşil asıl nane de daha yeşil.
Pazardan alacak.
Biz pazardan alacaktık ama halam sağ olsun getirince pazardan almaya gerek kalmadı. Bakın karığın başları, özellikle şu dipleri hep soğan. Bu sene yeşillik bizde. Yağmur suyuyla da sulandığı için arkadaşlar ekstra sulamamıza gerek kalmadı. Bugün gün boyu yağmur yağdı. Ama şu an toprağımız da kurumuş durumda güneş açınca. Soğanları gösterelim arkadaşlar.
Biraz daha büyüsünler. Beyazlarından koparırsa.
Tekrar tazelerler.
Kısmıymış.
Bakın arkadaşlar etrafından bu şekilde.
O bir daha sürgün yapmaz buradan böyle koparıldığı zaman. Gücünü ortadaki yeni gelenlere verir.
Böylece daha çok yeşillik elde edebilirsiniz.
Çünkü biraz uzar sonra orada kalır durur. Ama böyle tabandan aldıktan sonra
Bunlar da arkadaşlar sabah dikmiş olduğumuz biberiyeler. Japon turpu dikeceğiz biz. Bunu tohumlaştırmak için bu şekilde bütün dikiyoruz. Bütün dikiyoruz. Bakın şunların güzelliklerine.
yeni tohum elde etmek için. Hep ağaç varmış buralarda. Buralarda hep şöyle.
Bakın bunu da bir dakika göstereyim. Bu şekilde üstünü kesip altını kullanmıştık. Bunu da bu şekilde dikip tohum elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yine bir tane daha var. Bunları tamamen tohum elde etmek için bu şekilde dikiyoruz.
Pancar da aynı böyle olur. Tohumları.
Bu da kısa bir bilgi oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar karamızı yaptık. Şimdi kıskamızı dikeceğiz. Bakın burada soğanlarımız, rokalarımız.
Sarımsaklarımız.
Benim ilk elime aldığımda çürük çıktı. Şimdi ben de şöyle geleyim. Bakın arkadaşlar.
Burada geçen yıl patatesler.
Geçen yıldan kalan patatesler bile çimlenmiş.
Şey, hadi kızım getir. Şuraya.
Aa, fındık.
Ha, fındık da çimlenmiş. Bakın. Bahçemizde fındık var da çatlatmış bile. Bunu da dikelim. Hı hı. Dikelim de çıksın. Bakın arkadaşlar, soğanın şu kısmını şöyle göstereyim. Şu kısmını şöyle iyice içine batırarak dikiyoruz. Bakın burada da sarımsaklarımız. Güvercin kursağı dediğimiz ot arkadaşlar bu da. Arkadaşlar kıskalarımızı diktik. Karıklarımızın kenarlarına. Burada da eveleğimiz. Koyduk onu. Yağmur yağacak. Marulları diktiğimiz yer marullar çıkmış bakın. Göstereyim sizlere. Şu başta ebe gümeci. Arkadaşlar Benim Hobi Dünyam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bahçemizde daha önce soğan olan yere dereotunu dikeceğiz. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. İlerleyen zamanlarda derelerimiz çıktıktan sonra sizlere faydalarını anlatacağım. Videolarımız da gelecek arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup zil butonunu açarak videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Videomuzu sonuna kadar izledikten sonra da beğen butonuna basıp aşağıya yorum atmayı unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar dereotunu da diktik. Sizlere de göstermiş olduk.